Evet arkadaşlar. Şimdi de anında bir dersin bir dersi aldık sandık. Şimdi şimdi bunları patlatıyoruz. Sandık çıktı, dört çıktı sandıkta. Sekiz, on aldı. Yine.
Evet, eskiden bu tür oyunlar Doruk'la beraber oynuyorduk ama ben bu oyunu hiç oynamadım bunda.
Öyle mi?
Evet, uzun zamandır oynamadı.
Evet. Sandıkta top çıktı. Bunlar birisi de adı.
Evet. Bunların hepsini yok edemezse oyun biter. Bakalım Doruk bu oyunu kaç levele kadar geçebilecek?
Ben bunda bayağı bir aymıştım eskiden. Arkadaşlar.
Evet, sandıktan çok top geldi. Evet, herhalde biraz daha zorlaştı oyun.
Bunlar burada buna gelene kadar sayıyor.
Evet.
Şimdi dörde dört güzel sekiz. Otuz iki olacak. Arkadaşlar. Altı. İki çıktı.
Evet, sandıktan iki geldi.
Evet arkadaşlar. Bir.
Bu sefer <laughs> evet, vuramadı.
Ben öyle atmayacaktım. Öyle atmayacaktım.
Bir sürü
Şöyle.
sayılar geldi tekrar. Bakalım. Gittikçe zorlaşacak. Bakalım Doruk nereye kadar geçebilecek.
Evet. Şimdi bir yaşıyor, on altı ettik. on altı arkasında otuz iki var artık. Şimdi iki tek başına da sıkıştık hadi. Şimdi başladık bir hayatta artık arkadaşlar. İki, iki kaldı. Şimdi iki düşünce de ne yapacağız? Sandık mı? Bunlar otuz üçü yapıyoruz. Sandıkta top çıktı. Daha da yirmi sekiz yapayım.
İkiye bir geçecek.
Evet, bu bölümü de geçti.
Hı hı. Bonus güzel bölüm.
Bonuslu bölüme geldik. Bakalım bonuslu bölümü. Bu oyunu daha önceden ben hiç oynamadığım için e, bölümlerde neler geldiğini çok bilmiyorum.
Bu yedi sayın güzel bölüm bu. Bonus bölüm bu.
Doruk bize öğretir.
Bonus bölüm diye biliyorum ben. Bonus bölüm.
Evet, Doruk'un oynamadığı neredeyse oyun kalmadı. Tabletiyle bir sürü oyunlar oynuyor. Oyun canavarı da diyebiliriz ona.
İki çok yaklaştı.
Evet, şu...
Bak iki girmiş oldu. Onu bulamazsam bulamazsam o gidecekti.
Evet, buramı. Şurada bir yıldız yine yaklaşacak galiba.
Ben bakalım.
Onu da vurman gerekiyor. <clears throat>
Onu da yaptım. Gittikçe çoğalıyordu boyumuz arkadaşlar. altmış dört oldu.
Evet, yeni bir bölüm açıldı.
Evet, altmış dört yaptık diyor.
Evet.
elli sekiz yapayım. Şimdi altmış dört. Bir, bir, iki. Evet, şimdi sandık burada gösteriyor. doksan sekizde sandık var.
Dört verdi.
Evet, şimdi
Sandıktan dört çıktı.
binlik geldi, binlik.
Evet. Onu Doruk çok rahatlıkla yener.
Sandık açıldı. Yine hayatta gerçek. Çek. Bunu hepsi doğduğunda bir sandık gerçek. Hayatta nereye arkadaşlar?
Evet.
Beş sayı beş bir yer. Şimdi son otuz iki kaldı. İkisini de açtı. İkiler sandık açtı otuz iki. Evet. Burada dursun. Onu açtık. İki çıktı içindeydi. Daha iki önceki şey. Şimdi yüz daha çeksinler. Sandık açtık arkadaşlar. Mavi sandık kadar. Top çıkıyor. Şimdi Sandığımı satayım onu. Arkadaşlar sonra bayağı hayatım müsaade çıkıyor.
Evet, Doruk bayağı bir sandık açtı. Bayağı bir ödül kazandı. Oyunda bir sürü puanlar yapıyor.
Evet. Şimdi ben altmış dört en yüksek sayımızdı.
Doruk bu oyunu oynamayı çok seviyor. Bayılıyor bu oyuna.
Bu oyun dört oyunu böyle. Böyle atıyorsun, sayıya çarpıyor. Ana da sandık yüksek. Hmm, yine minik geldi. De. yirmi sekiz.
Evet, toplarda yeni bir level daha açtık. Toplarımız gittikçe güçleniyor. Doruk, bu oyunun sonu var mı acaba?
Yok.
Ne? Biz bu videoyu sonsuza kadar mı çekeceğiz?
Bilmiyorum sır var mı yok mu diye.
Sonsuza kadar video çekersek şarjımız dayanmaz ama.
Ben bunda milyara gelmiştim.
Hmm.
D'ye gelmiştim.
Doruk'un tabletini e, sıfırlamıştık.
Milyardan sonra D milyardan.
O yüzden bütün geçtiği bölümler hep iptal oldu, sıfırlandı. Doruk hep oyunları artık en baştan oynamaya başladı.
Evet. Öyle oldu.
En baştan oynuyor diye biz de video çekip nasıl geçtiği bölümleri nasıl bitirdi onları görebilmesi için videolarını çekip YouTube'a atıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. İki düşsün. Düştü. Ne? dört yüz bayıyor. Şu ikisinin arası. Buraya atayım. Şu sekiz de atayım.
Evet, bunları da
Şuraya sekiz.
yendikten sonra kapatacağız.
Hı hı.
Artık başka oyunlarda görüşmek dileğiyle.
Evet. Şimdi arkadaşlar sandıklarda artık toprak böyle geçtikçe değemiyor. Çok gidiyoruz.
Hayır, yanacağım mı Doruk? Galiba yanacağım.
Hayır. Son kaldı.
Son tehlikeli.
Evet. Sonuncusu da bu bir.
Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle bir oyundu. Yeni oyunlarda görüşmek dileğiyle.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Ee, yorum atmayı ve like atmayı da unutmayın.
Evet.